Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle bir fen etkinliği yapacağız. Bu fen etkinliğimizde sizler için hazırlamış olduğum bir materyal var. Bu materyalle, bu materyalde e, makarna, tüy, kapak, pamuk, keçe, fasulye, taş, çubuk ve sünger var. Biz bu deneyimizde sert, yumuşak, pürüzlü ve pürüzsüz yüzeyleri tanıyacağız. Öncelikle sert dediğim zaman aklınıza ne geliyor?
Taş.
Taş geliyor.
Kalem.
Taş çiğnenebilir mi?
Hayır.
Peki kolay kolay kesilebilir mi? Evet, biz kırı, e, kolay kolay kırılmayan, kesilmeyen ve çiğnenmeyen maddelere sert maddeler diyoruz. Peki yumuşak deyince aklınıza ne geliyor? Pamuk. Yumuşak maddeleri elimize sıktığımız zaman şekil değiştiriyor. Sonra tekrardan kendi haline, eski haline geri dönüyor, değil mi? Biz bu maddeleri de yumuşak maddeler diyoruz. Pürüzlü deyince aklınıza ne geliyor? Böyle elimize sürdüğümüz zaman tırtık tırtık olan, böyle elimize sürekli bir şeyler gelen maddelere de pürüzlü maddeler diyoruz. Pürüzsüz olarak da biraz elimizi sürdüğümüz zaman kaygansı bir zemin oluyor. Mesela duvar, duvar pürüzsüzdür çünkü elimi sürdüğüm zaman kay, kayabilir, yani kaygansı bir yapısı olduğu için pürüzsüzdür. Burada da gözlerimizi kapatıp dokunarak hangi maddenin sert, yumuşak ya da pürüzlü, pürüzsüz olduğunu söyleyeceğiz. Ve dokunduğumuz maddenin ne olduğunu da tahmin etmeye çalışacağız. Burada gördüğünüz maddeleri tekrardan göstereyim. Dokunup ne olduğunu ve nasıl bir yüzey olduğunu tahmin edeceğiz. Bir arkadaşımızı çağırayım. Gel Ebru. Şimdi Ebru dokunarak maddeyi ve o maddenin nasıl bir yüzey olduğunu bize söyleyecek. Şimdi buna dokun. Nasıl bir yüzey var?
Yumuşak, yumuşak.
Yumuşak. Peki ne olduğunu tahmin edebilir misin?
Evet, sünger.
Sünger. Evet.
Hı hı.
Ebru süngeri bildi. Şimdi bunun nasıl bir yüzeyi var?
Biraz pürüzlü.
Pürüzlü mü? Bir daha dokun. Biraz daha hissetmeye çalış. Eline bir şeyler geliyor mu sürerken?
Yok hayır.
O zaman pürüzsüz.
Düz. Pürüzsüz.
Ne olduğunu tahmin et. Ne olabilir?
E, kumaş gibi bir şey mi?
Keçe.
Keçe, keçe.
Evet.
Evet.
Evet. Keçeyi de bildi. Son kez bunları da dokunalım. Bunun nasıl bir yapısı var?
Sert bir yapısı var ve taş.
Taş. Evet. Kocaman alkışlıyoruz arkadaşımızı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.